İngilizce öğrenirken bu kalın kitapları görünce gözünüz korkuyor mu? Şunu bilin, hepsinin ihtiyacınız yok. Pareto kuralını duymuşsunuzdur. %20'lik bir kısım sonuçların %80'ini oluşturur. Mesela servetin %80'i nüfusun %20'sinin elindedir veya öğrendiğimiz bilgilerin sadece %20'si hayatımızda gerçekten işe yarar. Bu oranlar tam olarak 80'i 20 olmak zorunda değil. Bazen 90'a 10, bazen 85'e 15 olabilir ama ana fikir hep aynı. Az şey çok iş görür. Tabii ki burada önemli olan o kilit yüzde yirmi bulmak. Peki bu İngilizce ile nasıl ilgili? Şöyle kalın kalın İngilizce kitaplarını gördüğünüzde şunu unutmayın. Oradaki bilgilerin çoğunu kullanmayacaksınız. Hele günlük hayatta konuşmada mesaj yazarken dizi izlerken. Belki o kitabın sadece yüzde yirmisini kullanacaksınız. Bu yüzden daha çok bilgi öğrenmem lazım düşüncesi sizi yanıltabilir. Aslında ihtiyacınız olan şey bilgi değil uygulama yani beceri yani pratik. Bilgi önemli ama harekete geçmeyen bilgi yük haline gelir. İngilizce birikim değil, beceridir. O yüzden elinizdeki bilgiyi tekrar tekrar kullanın. Konuşarak, yazarak, duyarak, uygulayarak. Gerisi zaten gelecek.